Veri okuryazarlığı sadece açık veri kapsamıyor. Okuduğunu anlama, karşısına gelen bilginin doğruluğunu test etme ile ilgili ben ona şüphe kasları diyorum. Vatandaşlarımızın önüne gelen her bilgiyle ilgiyle ilgili şüphe kaslarını güçlendirmesi, şüpheyle bakması gerekiyor. Kişisel veri, ticari sır, devlet sırrı, telif, patent gibi kontrol mekanizmalarının dışında kalan veri setlerine açık veri deniyor. Veri okuryazarlığı sadece açık veri kapsamıyor. Okuduğunu anlama, karşısına gelen bilginin doğruluğunu test etme ile ilgili ben ona şüphe kasları diyorum. Vatandaşlarımızın önüne gelen her bilgiyle ilgiyle ilgili şüphe kaslarını güçlendirmesi, şüpheyle bakması gerekiyor. Şu an internette, dijital platformlarda, çevrimiçi platformlarda dolaşan bilginin %80'inden fazlasının yalan haber olmasa bile gerçeğinden saptırılmış, manipülatif, dezenformasyon içeren, bağlamından koparılmış, hatalı ilişkilendirmeye sahip veriler olduğunu, bilgiler olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Hiçbir güvenlikle ilgili bir risk yok. Tam tersine kapalı olduğu zaman asıl riskler, ekonomik, sosyal, politik riskler ortaya çıkıyor. Dezenformasyon da aslında açıklık kültürün olmadığı yerlerde daha fazla oluyor. Kapalılığı destekleyen bir şey. Ne demek bu? Herhangi bir ki dezenformasyonun tanımında zaten kasıtlı olarak haberi çarpıtmak, manipüle etmek, hatalı bağlam kurmak, ilişkiyi çarpıtmak gibi nedenler var. Kasıtlı olarak çarpıtma bilgilerin yayılması eğer o konuyla ilgili yeterli bilgi, veri, enformasyon yoksa bunu yapanlar için daha da kullanışlı bir alan yaratıyor ve katlanarak büyüyor.